Herkesi sevgi, saygı ve dostlukla selamlıyorum. Hoş geldiniz hem ekranlarınıza hem buraya. Rojbaş, Dembaş, hevalên hêja, gelên ezîz yên Tirkiye û kesên ku li ber ekranên xwe me temaşe dikin, hûn bi xêr û xweşî hatine ber ekranê xwe. Kesê ku dildarên Partiya Demê ne we hemiya sernavê partiya me bi rêzdarî, bi hizkirin û bi dostanî silav dikim. Şimdi arkadaşlar, günlerdir tartışılan ve aslında yüreği barıştan yana atan, yüreği barış için atan, bu sebeple de daha çok gözünü, gönlünü, kulağını, dikkatini bizlere yönelten, herkesin merak ettiği ve son günlerde çok konuşulan bazı güncel gelişmelere ilişkin değerlendirmeler için buluştuk. Yeni bir eşikteyiz. Türkiye yeni bir eşikte, epeydir süren tartışmalarla birlikte bu eşiğin nasıl bir ivme kazanacağı merak ediliyor. Doğal olarak çeşitli haberler çıkıyor, çeşitli sorularla karşı karşıya kalıyoruz. Sizlerin de merak ettikleri var. İşte bu merak edilenlere yanıt vermek üzere ve bunlara ilişkin bir toparlama yapmak için tekrar karşınızdayız. Biliyorsunuz günlerce süren toplumsal barış ve özgürlük buluşmaları yaptık. Bu buluşmalarda da bu konulara dair bilgilendirmeler yaptık. Gelen sorulara yanıt vermeye çalıştık. Yine ilgili kurullarımız ne zaman, nerede, nasıl bir gelişme olursa olsun Kürt sorununun demokratik çözümüne dair, Türkiye'de demokratikleşmeye ilişkin her soruya açıklıkla yanıt verdi. O yüzden ben bugün başlık başlık ilerleyeceğim sevgili arkadaşlar. Önce en çok merak edilenden başlayacağım. Görüşme ve başvuru sorusu var. Yani DEM Parti İmralı heyeti ne zaman İmralı Adası'na gidecek? Bu konuya ilişkin bir başvuru yapıldı mı, yapılmadı mı diye sizler de merak ediyorsunuz. Ekranları başında bizleri izleyenler de ve sevgili Türkiye halkları da merak ediyor. Niye? Çünkü hepimizi çok yakından ilgilendiren, can yakıcı bir konuyla ilgili tarihsel bir açıklama bekliyoruz. O yüzden hepimiz soluklarımızı tutmuş vaziyetteyiz adeta. Bu açıklama ne zaman gelecek, nasıl olacak, hangi yöntemle olacak, ne zaman gidilecek, içeriğine ilişkin tahminler var mı? İşte tüm bu sorulara tek tek yanıt vermeye çalışacağım. Öncelikle şunu söylemek isterim. DEM Parti İmralı heyeti adaya gidiş hazırlıkları yapıyor. Başvuru süreci tamamlandı. Bugün itibariyle.
başvuru yapıldı ve de bu haftayı tamamlamadan Sayın görüşebilmeleri için İmralı Adası'na gitmelerini bekliyoruz. Ardından dönüşte daha önce de olduğu gibi biliyorsunuz ilk görüşmenin akabinde de burada mecliste siyasi partilerle, meclis başkanıyla yani çeşitli görüşülmeye çalışıldı ve bu görüşmeler her seferinde kamuoyu detaylı, kapsamlı bir biçimde DEM Parti İmralı yapılan açıklamalarla yine de. Bu görüşmenin en kısa sürede gerçekleşmesini bekliyoruz. Birkaç gün içinde tekrar ediyorum, dönüşte kamuoyuna bu konuya ilişkin kapsamlı bir açıklama yapılacak. Yani orada yapılacak değerlendirmelerin neticesinde bir kapsamlı açıklama yapılacak. Yine çok merak edilen bir konu olacak. Görüşmeden sonra beklenen tarihsel açıklamanın, tarihi çağrının nasıl yapılacağına ilişkin gelen sorular, bu konuya dair çıkan haberler. Bazı konular netlik mevzu bahis açıklamanın görüntülü bir şekilde olmasını temenni ettiğimizi daha önce de ifade ettik. Bunu tekrar ediyorum. Görüntülü olmasının pek çok açıdan daha iyi olacağını, zaten bugüne kadar sürdürülen tecridin de kaldırılması gerektiğini defaatle buradan ifade ettik. Toplumsal talebin de bu yönlü olduğunu ifade ettik. Yani görünür, duyulur bir açıklamanın yaratacağı etkinin daha güçlü bir etki olacağını DEM Parti olarak tekrar belirtmiş olalım. Artık asıl tartışmamız gereken konunun da epey zamandır yine altını çizdiğimiz gibi bu tarihsel açıklamanın kendisi olmalı. Tabii ki yöntem önemli. Hangi yöntemle nasıl yapılacağı önemli. Usul esas açısından önemli bir şey. Ama bu konuda hani usule dair gerekli duyarlılığın bu konunun ciddiyetine ilişkin bir tutum sergileneceğini de DEM Parti olarak düşünüyoruz. Bunu da ifade etmiş olalım. Yani beklentimiz bir görüntülü şekilde yapılacak bir açıklama olsa da hangi yöntemle yapılacağı İmralı Adası'nda DEM Parti İmralı heyetiyle Sayın Öcalan'ın yapacağı görüşmeden sonra netleşecek. Ancak bu ziyaret sonrası netlik kazanabilir açıklamanın hangi yöntemle yapılacağı.
Yine merak edilen bir başka konu, söylediğim gibi İmralı heyeti başvurusunu yaptı bugün itibariyle, en kısa sürede gitmelerini bekliyoruz. Bunun dışında başvuru prosedürüne dair merak edilen bir şey yok. Bu konuda teyit bekleniyordu. Bunu DEM Parti olarak teyit ediyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları, pek çok başlığı değerlendirebiliriz ama bugün bu başlıklarla ilgili değil, daha çok DEM Parti İmralı heyetinin İmralı Adası'na yapacağı görüşme, oradan gelmesi beklenen tarihsel açıklama ve bu tarihsel açıklama sonrası yapılacaklarla ilgili bir yoğunluk içerisindeyiz biz. Evet, malumunuz olduğu üzere bir yandan da bizim demokrasi mücadelemiz yine soluksuz bir biçimde devam ediyor. Çünkü antidemokratik uygulamalar da devam ediyor. Çünkü kayyum atamaları da devam ediyor. Çünkü gözaltılar devam ediyor, tutuklamalar devam ediyor. Düşünce ve ifade özgürlüğü önündeki engeller devam ediyor. Bu alan adeta daraltılmış vaziyette. Ama bir yandan da işte bütün bu yolların ve kanalların açılması için DEM Parti olarak mücadelemiz de devam ediyor. Şunu biliyoruz, gasp edilen her hak, gasp edilen hayatımız demek. İşte gasp edilen hayatımızın yolunu açmak, yani yeni bir hayatı mümkün kılmak için biz oldukça kararlı bir şekilde dünden daha büyük bir umutla, heyecanla ve coşkuyla Sayın Öcalan'dan gelecek bu tarihsel açıklamayı bekliyoruz. Bu kürsüden tekrar tekrar söylemiştik. Söz söylendi, ertelenemez bir söz, değerli bir söz bu dedik ve ne dedik? Yeni bir hayatın eşiğindeyiz. Bu yeni hayatı oluşturabilecek en temel taşlardan biri de bu söze bir yol vermek. Söze yol verirsek, sözün yollarını birlikte açarsak demokratik hukuk ilkeleri işler ve demokratik toplum tahayyülümüz bir gerçeğe dönüşür, bir tahayyül olarak kalmaz. O yüzden şimdi barış, demokratik değişim ve dönüşüm çabasına korkusuzca, cesurca ses verme, destek olma zamanı. Bu tarihsel fırsata sımsıkı tutunma, sımsıkı kavrama, öyle bir kavrayalım ki avuçlarımızdan, ellerimizden kayıp gitmesin. Çünkü hepimize kazandıracak, birlikte kazanabileceğimiz, çalınan hayatımızı kazanabileceğimiz bir fırsattan bahsediyoruz. O nedenle tekrar ediyorum, DEM Parti olarak bu çağrıyı bir kez daha yapalım.
Bu barış gayretine ortak olmalıyız. Mücadelemize, haklarımıza, geleceğimize ve hayatlarımıza sahip çıkmak için bu çabaya gelin ortak olun diyoruz. Bu boz bulanık zamanlarda hepimizin birbirimizin aydınlığına ihtiyacı var. Savaşa karşı mücadele etmek için ortak pek çok nedenimiz var. Yaşadığımız felaketleri önlemenin yolu da işte bu yaşananlara karşı demokratik mücadeleyi yükseltmek, kendimize güvenmek, bize güvenmek, deneyimlerimize güvenmek, mücadele azmimize ve kararlılığımıza güvenmek. Bugünkü basın toplantımızla ilgili değerlendirmeler bu kadar. Eğer bir sorunuz yoksa aynılarını Kürtçe'de ifade etmek istiyorum ama önce sorularınızı alayım.
Benim çok kısa bir sorum olacak.
Buyurun.
Dün de yansıdı. Heyetin sadece işte Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder'den oluşmayacağı da konuşuluyor. İşte Ahmet Türk'ün ismi geçiyor. Buna dair bir şey var mı? Heyet değişecek mi ya da genişleyecek mi?
Şimdi sorunuzu tekrar edeyim ben. Duymayanlar için duyulmuyormuş çünkü daha önce bu konuya ilişkin bana notlar gelmişti bizleri takip eden DEM Parti gönüllüleri tarafından. Heyet genişleyecek mi dediniz? Yalnızca Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder'den oluşmayacağı söyleniyor diye sordunuz. Bir sorunuz daha vardı sanıyorum.
Sadece bu yani. Ahmet Türk olacak mı?
Ahmet Türk'ü sordunuz.
Onun ismi de geçiyor.
Evet, bu konuya ilişkin haberler var. Ahmet Türk'le ilgili de bir başvuru yapıldı. Dediğim gibi henüz başvurulara ilişkin bir dönüş olmadığı için Ahmet Türk de heyette olacak şeklinde bir bilgiyi teyit edemiyorum. Ama başvurucular arasında Ahmet Türk de var. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Heyet genişleyecek mi diye sordunuz. Bunu da Ahmet Türk bağlamında sordunuz zaten. Başka sorusu olan yok sanıyorum. Tekrar ediyorum. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için, izlediğiniz için ve dikkatlerinizi bizlere yönelttiğiniz için sevgili Türkiye halkları. En kısa sürede haftayı tamamlamadan bizler DEM Parti olarak bu tarihsel açıklamaya ilişkin gelişmeleri sizler adına takip ediyor olacağız tabii ki. Bizim için de çok önemli gelişmeler bunlar ve bir yandan da buna ilişkin ortak mücadeleyi yükseltmeye devam edeceğiz. Bunun en kısa sürede olması çok kıymetli, çok can yakıcı bir sorundan bahsediyoruz. Çapemeniya heja, gelin rêzdar yên Tirkiye. Hemû kes niha çavê xwe fitilandiye vê derê çima ji ber ku hemû kes li benda hevdîtina Girava İmraliyê yê ku bi Rêzdar Öcalan'la bê kirin re ye.
Îro serlêdana şandeya me ya Îmraliyê ji bo Wezaretê Karê Dadê çêbû, karûbarê serlêdanê xilas bûn. Em li hêviyê ne ku şandeya me ya Îmraliyê hê ku ev hefte tamam nebiye, nava çend roja da em dixwazin çiqas zû herin ew qas baş e, ji ber ku hin nirxandin wê li wê derê bê kirin. Rê û rêbazên daxuyaniya ku em li bendê ne yê ku wê ji Rêzdar Öcalan were, derheqa wê de ji bo ku em bikaribin agahî û zanyariyên zelal bistînin, divê ev şandeya me ya Girava Îmraliyê bigihê wê derê û serdanê bike. Lewra jî em dibêjin carek dî em bangewazî dikin, divê rêyên Îmraliyê îca bên vekirin û ev hevdîtin jî pêk were. Tişta ku tê meraqkirin dîsa ew e ku gelo wê şande berfirehtir bibe an nebe, gavkadî ev pirs jî hat. Heta niha agahiyên ku gihane me derheqa şandeyê de tiştekî nû me re nîne ku em were parve bikin. Serlêdana Ahmet Türk hat pirskirin. Derheqa wê de jî em bêjin belê rast e serlêdanek Ahmet Türk jî kiriye, lê hê ti veger negihaye destê me. Lewra em nikarin bêjin niha şandeyê de Ahmet Türk jî cihê xwe digire an nagire. Em ê ji rojên pêşiya me de bibînin gelo wê serdana me bi erênî bê qebûlkirin an wê çawa bê bersiv dayîn. Demên pêş de eger derheqa vê hevdîtinê de hin tiştên nû jî çêbin, zanyariyên nû bigihin destê me, wekî agahiyên zelal bigihin destê me, em ê raya giştî re parve bikin. Carek dî em dibêjin, em bangewaziya xwe ji vê de carek dî tînin ziman, em dibêjin dem dema jiyanek nû ye, ji ber wê yekê jî divê em bihêztir bin, bi rêxistintir, bi quwettir bin. Çima? Ji ber ku em bendewarê daxuyaniyekî dîrokî ne. Çima dîrokî ye? Em dibêjin sedsala borî hat hindakirin, em dixwazin vê sedsalê de destkeftinên gelan bên parastin û rê û rêbazên demokratîk bên vekirin û tekoşîna me ya demokratîk ji bo.